Dostlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Artık kış geldi, muhtemelen pek fazla gelemeyiz. O yüzden geldim güneş panelinin akülerini falan çıkarmaya. Evimiz en son nasıl bıraktıysak öyle duruyor. Akülerimizi de şuradan hemen çıkaralım. Artık gitme vakti, toparlanma vakti. Artık ne dersek aküleri çıkaralım. Şehirdeki evimize götüreceğiz. Yaz gelince tekrar getirir takarız. Burada kalırlarsa soğuktan etkilenmesinler diye götürüyorum. Tarlamız bu şekilde. Camı açıp bir göstereyim. Kar yağmadı henüz buralara. Erzurum'dan izleyenler zaten karın yağmadığını biliyordur ama başka şehirdekiler hep soğuk olarak bildikleri için göstereyim dedim. Gün batımı. Ben de geldim. Son toplanmaları yapıyorum. Kapatıp çıkacağım, kilitleyeceğim. Arada yine geliriz, yemek falan yaparız. Otururuz. Kestane falan. Sobayı da yakarız. O zaman geldiğimde zaten video paylaşırım sizlerle. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.